Girdi acilde. Şimdi biraz iyi.
Şu anda
Serkan Savla.
Serkan Savlan'ın evindeyiz. Serkancığım, ne oldu ne bitti bu aşıyla ilgili? BioNTech aşısı olmuş bu kardeşimiz ve yaşadıklarını bize canlı canlı anlatıyor.
Anlat annem. Baştan sonuna kadar.
Anlat sen. Başta sonra ne varsa Allah rızası için doğrusu neyse o.
Tabii.
Ha.
İyi olman için anlat.
06 05 2021 tarihinde Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde BioNTech aşısı oldum. Aşı olduktan sonra ilk 20 dakika içinde boğazımda sıkıntı oluştu. Boğazımda sıkıntı oluştuğu için de nabızım arttı. Oran doktoru acile sevk etti. Acilde de adrenalin yapıldı. Şoka girdim. Şoka girdikten sonra ertesi günü yine aynı şekilde devam etti. Aradan 23 gün oldu. Sıkıntılarım geçmedi. Hakikaten kusura bakmayın yani nefes almakta aynen sıkıntı yoktu.
Yok, alamıyorsun. Daha önce bir rahatsızlığın var mıydı hiç? Hiç.
Hiçbir şeyim yoktu. Yani, sıkıntım yoktu. Şimdi sadece 23 gün boyunca sadece yoğurt ve su yani. Başka yani kesinlikle yani başka bir yiyecek olsun. Yediğim zaman sıkıntı oluyor yani. Direkt yani vücudum
Kabul etmiyor.
etkileniyor yani. Sıkıyor yani boğazımı. Yani beynim şu oluyor.
Sıkıyor, soluk alamıyor.
Konuşuyor.
Etkileniyor.
Şu anda rahat konuşamıyorsun tabii ki.
Uyuşuyor. Tabii tabii vücudum şey oluyor yani etkileniyor.
Hı hı.
Hatta hastanede bugün de şey değildim ben yani iyi değildim, kötüydüm. E, durumum yani hakikaten 38 yaşındayım.
Kaç yaşındasın canım? 8 yaşındasın.
Yani durum
Annem sen ne diyorsun? Şimdi annesi de burada. Annesi de aynı tedirgin bir şekilde.
Şimdi bu doktor çocukluğundan tarafı bir alerji rahatsızlığı vardı. Doktora demiş benim alerjim var demiş. Doktor bir şey olmaz demiş. Biz müdahale ederiz demiş. Aşıyı olduktan
Hı hı.